Aa! Sürpriz yumurta mı o? İçinde bebek mi var anneciğim onların? Bak onların içinde bebek varmış, gördün mü? Bak bakalım anneciğim. Neymiş anneciğim o? Aa, çok güzelmiş. Başka şeylere de bakalım mı? Aa, top mu oynuyorsun anneciğim sen? Ne varmış? Gel gel gel. Koş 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 koş. Bak burada hav havlar varmış, gördün mü? Köpekler var annem bir sürü. Gördün mü anneciğim? Peluş köpek varmış. Hav hav anneciğim. Evet bir tanem.
Aşağı indirince ne oluyor acaba?
Koy teyzem hadi Eylül.
Anneciğim ne o ne? Araba varmış hem de pembe. O mavi anneciğim. O mavi bir araba. Bu da pembe bir araba. Nın nın de anneciğim hadi. Hangisinden alalım annem sana? Ay. Başka neler varmış anneciğim? Nın nın yap annem. <laughs>
Vın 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 vın.
Anneciğim. Bip bip de anneciğim. Hadi bunun de. <laughs> Sür bir tanem hadi. Neden inmeye çalışıyorsun? İnemedi babası.
Hoppa. Bu kadar.
Hemen hevesini aldı değil mi? O seninkinin aynısı zaten anneciğim.
Aa, uçak anneciğim. Uçağı gördün mü? Bak orada bir uçak var. Aa, bebek. Aa, o ne annem? Ötüyor mu? Hani müzik çal bakalım. Aferin kızıma. Aa. Ne oldu annem? Bakalım burada başka neler varmış. <gasps> Balık varmış. Böyle oyuncaklar varmış. Bunlar kapanıyor böyle. Sonra böyle açılıyor. Aa. Hadi oyna bakalım anneciğim. Aa! Burada Cocomelon bebeklerinden varmış.
Bu güzel bir şeymiş lan bu.
Hangisi? Ne yapıyormuş? Arıyor.
Alo, ben köpekçik. Kimsiniz?
Ama çok güzelmiş hakikaten.
Ben bazen karanlıktan korkuyorum.
Bakalım.
Sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Eylül'ün bundan da var. Bu da çok güzel. Bu çalışıyor mu? Hmm, bu da çok güzelmiş.
Sonra konuşuruz.
Bu da çok güzel.
Hoşça kal.
Eylül nereye gitti acaba? Bakalım. Eylül. Anneciğim neredesin? Aa, Eylül buradaymış. Anneciğim. Bak. Eylül. Niloya ve kaplumbağası varmış burada, gördün mü? Bak bir sürü kırmızı bir araba varmış. Kamyon, motor. Hepsi varmış anne. Niloya'nın kaplumbağası ve Niloya. Eylül. Anneciğim bak burada kocaman bir yumurta varmış. Gördün mü? Turuncu da var, sarı da var.
Hem de dev sürpriz yumurtalar. Sarı dev sürpriz bir yumurta. Bir tane bebek değil mi anneciğim? Bunlar bebek. Bak. Bunlar bebek bir tane. Bırak teyzesi istediği gibi baksın. Aa, o ellenmez anneciğim o.
Hayır. Eylül deli misin baba?
Gel anneciğim başka oyuncaklara bakalım. O neymiş bir tane? O bebek. Aa, orada yüzükler varmış anneciğim. Gördün mü? O bir yüzük. Ondan mı alalım anneciğim? Aa, bak onda da bebek kıyafetleri varmış. Ayakkabıları falan var. Hepsine bakacak mısın? O neymiş? Bebek kıyafetleri annem onlar.
Ne oldu bir tane?
Babası sana diyor. Onlar ne diyor? Alacaklarını seçiyor gibi değil mi?
Hmm.
Anneciğim sen ne yiyorsun? Aa! Anneciğim. Al bakalım bir tane. Al bakalım, koyuyorum buraya. Anneciğim bak buralarda ne varmış gördün mü?
Oturma o zaman.
Aa, niye öyle yapıyor?
İstemiyorum tamam.
Duymuyor mu? Anneciğim.